Arkadaşlar ben Alperen, bugün yanımda kardeşim var. Bugün kardeşimle beraber Roblox'ta böyle bir oyun oynayacağız. Bunu
İsmini de bilmiyoruz. Şimdi ben kutu açtım ve tavuk çıktı bana arkadaşlar.
zıplayınca herhalde ne kadar zıpladığını da yazıyor arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, ben 8000 metre zıpladım.
8000 mi? Evet, 4000. Arkadaşlar burada kutu mu açılıyor? Ne oluyor?
Evet arkadaşlar.
Şimdi göreceğiz.
Evet, oradan kutu açılıyor parayla.
Aa, buradan açamadık. Üçlü açalım. Üçlü de açamıyoruz.
Bakalım.
Birli açtık. Her türlü birli açılıyor. Oo, sıradan kedi geldi.
Hop.
Bir daha açıyoruz. Köpek geldi.
Ya ben nasıl açacağım ya?
Oo.
Havada kutu, inek geldi sıradan.
Para bitti.
Tavuğum da var artık, ineğim de var.
Arkadaşlar uçuyoruz bayağı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kaç metre uçtuk?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 5 nokta
Evet arkadaşlar, bende bir tane efsanevi var.
yemin et.
Bu havada inek.
Evet arkadaşlar ben kardeşimle daha çok gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi daha çok gideceğim.
Bunu anlamadım. Hiç anlamadım yani. Bu oyunu burada paralarımız varmış. Burada yeni roketler varmış.
100 paraya bir şey aldım ben, ne oldu? Bu kaç TL'miş?
5000.
250 TL de bir şey aldım.
Aa, 1000 TL'ye roket alınıyor. 1000 TL'ye.
Nereden?
Yakınımızdan. Ama bu paralar nereden alınıyor?
Nerede abi? Abi nereden paraları uçarak zıplayarak alıyor?
Evet. 1000 TL yapıp almamız lazım. Aa, Eyüp'ün 1000 TL'si varmış.
Nereden? Nereden alınıyor?
Kardeşimin. Ver kardeşime şimdi 1000 TL'lik şey alacağız. Neredeydi? Heh. Kardeşime roket alacağız. Arkadaşlar kardeşimde orada başka bir şey var.
Arkadaşlar kardeşim de aldım herhalde. Kardeşim uçtu da az önce.
Evet, şimdi uçma zamanı.
Arkadaşlar kardeşim uçuyor.
14 metreye gittim.
O 25 gidiyor, 14 gidiyor. Kardeşim çok gidiyor.
İstediğim her yere çıkabiliyorum.
Biraz da kardeşimi de göster.
Şimdi gideyim kendime bir şey açayım.
Çok az uçtu. Tam 1000 oldu, güzel. 1000 oldu.
Şimdi gideyim kendime bir tane
1000 yaptım. Neden olmuyor?
benim 2000'im oldu arkadaşlar. Bir tane
Arkadaşlar 1000 oldu ama anlamadık.
Evet arkadaşlar, bir tane daha efsanevi çıktı. Sıra dışı çıkmış.
Arkadaşlar kardeşim burada bir sürü şey varmış.
Uçuyor.
45.000, 20.000 TL. Şunu açalım bari. 100 TL. Ne 100 TL'si?
Evet arkadaşlar.
625'i bunu açtım.
3000 TL var.
Bunlarla ne yapılıyor ben de bilmiyorum. O 2000 TL, 20.000 TL dedik.
Onlar da daha çok uçabiliyor.
O onlar bizi daha çok havaya götürüyor. Güzel. 15 metreye geldik.
Arkadaşlar şimdi 4000'lik bir şey alacağım. 4000 TL'yi buraya geliştireceğim. Artık buraya aldım.
Arkadaşlar kardeşim 4000 TL'ye bu mu yok? Bunu almış. Çok iyi.
Artık uzaylara geçiyorum.
Arkadaşlar kardeşim 31 metreye kadar çıkabiliyor. Çok iyi yani. Ben oyunu tam anlasam oynayabilirim.
Bitirelim.
Ama oyunu şu an tam anlayamadım. Evet arkadaşlar roketimi artık siz de görüyorsunuz ne biçim uçuyor. Evet arkadaşlar çok iyi uçuyor. Evet arkadaşlar kardeşimi de alacağız. Kardeşim de istedi. Şimdi Evet arkadaşlar, kardeşime de aldık. Kardeşim de şimdi dökecek. Ama sanki burada daha çok bir şeyler var. Bakmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi 50 metreye zıpladım. 54 metreye zıpladım. 4000 TL'm oldu.
Error aldık. Arkadaşlar 34 metre gittim.
Arkadaşlar 54 metre gidiyorum arada sırayla.
Bu sefer çok az gittik.
Bu sefer
Arkadaşlar uçamıyorum.
evet arkadaşlar 5000 K'ye bir şey aldım.
Arkadaşlar kardeşimin roketine bakar mısınız?
Ama hala 6000 TL'm var.
5000 TL'ye aldım.
Ama hala 6000 TL'm var.
Arkadaşlar kardeşim 65 60. Arkadaşlar benimki çok kötü ya.
5000'im var mı? 3000'im var. Biriktir bence. Benim aldığım.
Ya kaç TL'lik açtık. Vere vere ne verdi be? Aç bir daha. Güzel güzel ver. Abi ne sıradan verdi ya.
O. Bak abi tak bakayım, belki efsanevidir.
Bakar mısın, sıradan verdi.
Belki efsanevidir.
Yok yok sıradan.
Şimdi bana 25K yazdım. 10.000 TL'm oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar Eyüp'ün 10.000 TL'si olmuş.
Abi bir şey yapma. Bir şey yapma. Ben bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar kardeşimin 12 bine çıkmış.
13.000 olacak.
Bizimki daha çok az. Şimdi şuradan bir çıkalım. Kutuya gerek yok, zaten hiçbir şey çıkmıyor. 5000 liraya var.
Bunu aldım.
50.000 lira var arkadaşlar.
Bunu da aldım. Bunu da aldım.
15.000 1250 var bir de.
Bunu da alayım. Bunu da aldım. 70 K'yi alamıyorum. Bunu alayım.
Arkadaşlar kardeşim artık bayağı bir hızlanacak.
Kardeşim beni bence fark takacak.
Evet arkadaşlar, şimdi 100 bin 85 bin artık zıplıyorum.
Biz de 32 zıplayabiliriz.
Hemen evet abimiz noob çıktı. 5000.
Arkadaşlar kardeşimdeki şey 5000 TL'ymiş ve bizim daha 2000 TL'miz var. Şaka gibi ya. Burada başka şeyler var.
Evet arkadaşlar, şimdi kendime bir tane yeni arı aldım. Alice'de de 45 bin zıpladım.
Arkadaşlar bir de yeniden doğuş varmış.
Evet arkadaşlar, arabamı bir daha çıkarttım. Petten çıkarttım. 25 bin yapıp kendime yeni alacağım.
Arkadaşlar biz şu an bunu yapmaya yeniden doğuşa basıyoruz ama olmuyor.
Ama yeniden doğmak için 33 bin TL lazım.
Evet işte bizim daha az var.
4000 TL'si var. Evet arkadaşlar, bizim biraz daha 20 binimiz var.
Bizim 5000 TL'miz hala olmadı.
25 binimizi kendimize bir tane roket alalım.
Kaç paraya alacaksın?
25 bin.
25.000 TL'ye kardeşim roket alacakmış.
Abim daha 5 bin niye alamadı?
Daha 5000 liraya alamadık. 5000 olmuyor. Oldu dedik. Oldu diyoruz. Olmuyor. Yapacağız. Bir şey olmaz. Yapacağız.
Arkadaşlar ben 640 metreye kadar zıplıyorum.
Ben de bu sefer bayağı bir olmaya başladı.
Önceki arkadaşlar ben daha 10 metreye zıplayamıyorum.
Evet arkadaşlar buradan bunları güncelliyoruz.
Evet arkadaşlar, biraz daha 25 binim olacak.
Aa 5000 oldu. Neden alınmadı?
Arkadaşlar şimdi 25 binim olabilir. Ve arkadaşlar 25 binim var artık. Kendime yeni roket alacağım.
Mağazada bir şey varmış. Bakalım.
Evet arkadaşlar 20.
Geliyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim 25 binliği aldı, şaka gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi bana kaç TL lazım? Hala 25 TL, 25 bin TL var ama. Şimdi bana 100 bin TL lazım arkadaşlar. Ama 25 binim var hala.
Nereden alıyordu bu şeyler?
Benim hala 25 binim var.
Buradan alıyordu. Arkadaşlar ben hala 5000 alamıyorum. Ama neden?
Ne 5000? Abi bir daha gir oraya bakayım. 6000 biriktir.
Ne diyor? 500 3090 diyor.
Bu ne, benim 27 binim olmuş.
Arkadaşlar kardeşimin 27 bin olmuş. Bayağı bir uçuyor. Oyun size bence güzeldi.
Biz silerdik. Silerken bitti.
Evet arkadaşlar ben buradayken kardeşim 100 binliği de almış.
100 binliği alamadım daha.
Kardeşim daha yeni 100 binliği aldı. Kardeşim 100 binlikte de bitsin dedik. Kardeşim 100 binliği bile almış.
Evet arkadaşlar, 200 metreyi zıpladım.
Bye. Artık 200 metreye kadar zıplayabiliyor kardeşim. Bay bay. Bu videonun devamı gelebilir. Son kez bir de şu roketi alabiliyor muyuz diye bakacağım. 6000 TL'm var.
Evet arkadaşlar, daha bu 5000'liği alamadanken ben 100 binliği aldım.
Evet arkadaşlar daha yeni alıyoruz 5000'liği.
Ve
Çok iyi.
şimdi alkış gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi ben 500 binlik aldım oyunu.
Arkadaşlar kardeşim 500 binlik bile aldı. Bir de parayla alınmıyormuş. Paranın altındaki bu roketle alınıyormuş. Bay bay. Burada videoyu bitiriyorum.
Ben 500 binliği de aldım. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kardeşim gördüğünüz gibi uçup geliyor.
Artık 1 milyona kadar zıplayabiliyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.